Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, şu anda sizlere İstanbul Silivri'den seslenmeye devam ediyoruz ve şimdi de Silivri Sürücü Kursu'na konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Türkan Görür bulunmakta. Bakalım bizlere sektörleri hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar ve ben hemen Türkan Hanım'a dönmek istiyorum. Merhabalar efendim.
Merhaba efendim, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz, hoş bulduk. Sizler nasılsınız?
Biz de iyi, sağ olun, eksik olmayın.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Türkan Hanım?
Ben Türkan Görür, Artvin Borçka ilçesindenim.
Evet, burada kaç yıldır peki aktif olarak hizmet vermektesiniz?
iki bin, evet, yirmi yirmi yıldır hizmet veriyoruz.
yirmi yıldır burada ehliyeti olmayanları ehliyet sahibi yapıyorsunuz.
Evet.
Peki efendim, kısacası bizlere ve izleyicilerimize burada bünyeniz dahilinde yapmış olduğunuz hizmet ve çalışmalardan bahseder misiniz?
Bayan oluşum nedeniyle e, çalıştığımız sektör olarak ilgi duyuyoruz. Markalaşma dendiği zaman budur diyoruz.
Evet.
Gerçekten insanlarla birebir senli benli ilişkilerle, ailevi bir ortamda eğitim veriyoruz. Çoğunlukla isteyenleri ka- kabiliyeti şeyinde e, araba kullanmayı öğretiyoruz.
Peki kaç günlük bir süreç içerisinde tam anlamıyla ehliyet sahibi olabiliyorlar?
İki ayı buluyor. İki ayı buluyor. Nedir? on yedi günlük bir teorik eğitimimiz var. on günlük direksiyon eğitimimiz var. E, ehliyet almaları iki ayı buluyor.
Yani bir aylık diyorsunuz bu e, program dahilinde önce dersler, daha sonra teorik bilgiler, e, uygulamalı bilgiler, daha sonra da ehliyet e, gerçekleşiyor.
Program dahilinde. Hı hı. Ehliyet almaları emniyetli. Evet.
Peki efendim, burada kaç kişilik bir eğitimci kadronuzla hizmet veriyorsunuz?
yüz pardon on sekiz kişi. on sekiz kişi arkadaşlarıyla, arkadaşlarım iki tane sekreterim var.
Hı hı.
İşte iki tane müdürüm var. Artı dört beş tane direksiyon hocam var. Yetiyor. beş altı tane araç parkuru var. Yetiyor.
Peki efendim, e, yılda tam anlamıyla kaç kişiye ehliyet sahibi yapıyorsunuz?
Döneme göre değişiyor. Ama yılda, yıl bazında dediğimiz zaman oran olarak şu anda bir şey hatırlamıyorum. Hı hı.
Peki o zaman biraz da fiyat politikanıza değinelim.
Hı hı.
Burada sizi tercih eden öğrencilerinize, müşterilerinize sağlamış olduğunuz, sunmuş olduğunuz fırsat ve kolaylıklar nelerdir Türkan Hanım?
Maddi manevi yardımcı oluyoruz.
Evet.
Ödemelerine göre fiyatlandırıyoruz. Önemli olan diyoruz kalite. Onlar fiyatlar kendiliğinden geliyor zaten.
Hı hı.
Ödemeler kendiliğinden geliyor. İnsanlar tercih ettiği, sevdiği yer çok önemli.
Hı hı.
Hani paranın hayrını görme diyoruz ya, bu budur.
Evet.
İçinden gelerek vermesi gerekiyor.
Peki Türkan Hanım, Silivri Sürücü Kursu olarak ileriye dönük hedef ve projeleriniz nelerdir? Yani bizler sizleri ilerleyen dönemlerde nerelerde göreceğiz?
Ne, e, fazla bir çalışmam olmayacak gibi ben üç beş seneyi de şey yapıyor, hedefliyorum.
Hı hı.
Çünkü gençlere bırakmak lazım. Bir, bir zihinsel yorgunluk yeter diyoruz.
Şu anda Silivri'de iki tane şubenizle hizmet veriyorsunuz ama ilerleyen zamanlarda bir şube açmayı daha düşünmekte misiniz?
Hizmeti. Yok, yok yeter diyoruz. Genç olsaydık olurdu.
Düşünmüyorsunuz.
<laughs> Niye olmasın?
<laughs> Artık sıramızı gençlere bırakıyoruz diyeceksiniz.
Evet, bırakalım, bırakalım.
Peki efendim, biraz da isterseniz sektörel sıkıntılarınıza değinelim. Her sektörde olduğu gibi muhakkak sizin sektörünüzde de yaşamış olduğunuz belli başlı bir takım sıkıntılarınız, zorluklarınız muhakkak vardır.
Hı.
Nelerdir bunlar?
Zorluk, araç üzerinde eğitim çok pahalı bir iştir, zor bir iştir.
Evet.
O e, kalifiye elemanı bulmak, o kadroyu oluşturmak gerçekten zor.
Hı hı.
İnsanlar bu işi seviyorsa bir yerlere getiriyor. Sev, sevdiği işi yapın diyoruz, yapmaya çalışıyoruz. E, o şekilde bir çalışmamız var. Yoksa insanlar diyorum ya iş olsun diye e, işin içine girdikleri zaman kısa zamanlı çalışıyor, kısa süreli çalışıyor pardon. Ne oluyor? Sürücü kursların kalitesi düşüyor.
Peki bu direksiyon eğitimi alırken kursiyerleriniz kazaya sebebiyet veriyorlar mı efendim?
Vermi- vermiyorlar. Bizim direksiyon eğitim alan, alanımız çok güzel bir yer.
Hı hı.
E, diyorum ya sosyal tesisimiz çok güzel bir yer. Orada eğitimimizi veriyoruz. Sınava yakın yakın bir civarda. Sınav parkurunda devamlı gün içinde test sürüşlerle gerçekleştirdik.
Test sürüşleri gerçekleştiriyorsunuz. Hı hı.
Arabalar bile tanıyor diyoruz. O yeri arabalar bile tanıyor diyoruz.
Hı hı.
Güzel bir yer. Hı hı.
Peki efendim, ehliyeti almadan evvel alacak kişilerin en çok hangi hususlara dikkat etmesi gerekir?
Kadroya dikkat etmesi gerekiyor. Girdikleri zaman ortam pozitif enerji almaları gerekiyor. İsteyerek gelmeleri gerekiyor. Lanet olsun iki kuruş fazla para versem de bunlar başıma gelmeseydi anlam taşımıyor çünkü.
Hı hı.
Ehliyet bugün e, sürücü kursları ayakta duruyorsa yarın soruşturma nedeniyle kapanabilen sürücü kursları olacak diyoruz.
Evet.
Evet, biz çünkü zaman içinde bir yıldır yıldır teftiş görüyoruz.
Peki efendim, şimdi size çok özel bir sorumu yönlendirmek istiyorum.
Hı hı.
Burada sizler gibi yine ehliyet e, veren kurumlar, sürücü kursları muhakkak vardır. Ama Silivri Sürücü Kursu olarak sizi bunlardan farklı kılan, ayrıcalıklı kılan en büyük özelliğiniz nedir?
Var. Bayan oluşum, işi sevmek yetiyor, yetiyor, yetiyor.
Bayan bir girişimci olmanız zaten her şeyden önce yetiyor değil mi efendim?
Bir de pozitif olmak, işi sevmek diyorum ya, gün akşama kadar işin başında olmak.
Hı hı. Bu da size bir fark, bu da size bir ayrıcalık katıyor diye düşünüyorsunuz.
Evet, evet, yatıyor, yaratıyor. Hı hı.
Ben hemen biraz da müşteri portföyünüzden bahsetmenizi isteyeceğim sizlerden. Genel olarak sizi tercih eden yaş grubu kimlerden oluşmakta?
Yaş grubu değişiyor, değişiyor ama her yaştan insanlar var. Özellikle bayanlar geliyor.
Evet, bayanlar bu ara biraz daha meraklı değil mi araba kullanmaya?
Evet, bayanlar tercih ediyor. Evet, artık
Ama en fazla da kazaya sebebiyet veren bayanlarımız oluyor.
diyoruz.
Pek dikkat yok herhalde bayanlarımızda. <laughs>
Bayanlar tereddütlü araba kullandıkları için yanlışları, yanlışlarımız orada.
Evet, evet.
Evet, kesinlikle biraz daha hani eğitime önem vermeleri gerekir.
Yanlışlarımız orada. Evet.
Bu e, ehliyet kurslarına geldikleri zaman dersleri aksatmadan saati saatine derslere girmeleri gerekir.
Ge-
Biraz daha araba kullanırken hem kazaya sebebiyet vermesinler hem de bay erkek sürücüleri kızdırmasınlar diyelim.
Değil mi?
<laughs>
Kızdırmasınlar. Ya da erkek sürücüleri geçsinler.
Evet.
<laughs> Dileğim o. Femi, biraz ben feministim.
Evet.
Dileğim o.
Peki efendim, buradan son olarak bizlere ve izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Sağlık, mutluluk diyorum. Başarılar diyorum herkese.
Ve ne diyelim, eğer ki ehliyet mi alacaklar, o zaman muhakkak tek adres nereye geliyorlar?
Ne diyelim? Silivri Sürücü Kursu diye <laughs> gelsinler.
Gelsinler, sizin farkınızı, sizin ayrıcalığınızı burada sizlerle yaşasınlar değil mi Türkan Hanım?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet. Kısmet.
Peki efendim, bizlere vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyor.
Rica ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun.
Daha nice uzun yıllar sizlerle olsun efendim.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun efendim. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ediyorum sizler de.
Biz teşekkür ettik. Sağ olun.
Çok mersi. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Silivri'den, Silivri Sürücü Kursu'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ben sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşça kalın.